Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Luo Yi oynayacağım. Şöyle erken oyun fightlarında çok işe yarıyor. Fiskesini aldık büyük ihtimalle. Güzel. Şimdi redden mi başlamış? Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hemen bence mavisine gidelim. Işık hızıyla mavisine gidelim. Gidemez miyiz? Gel benimle. Almış mı? Ana ben ne yaşıyorum lan? Allah aşkına adam zaten orada o red'i alıyorsa maviden gelmiş demektir. Çok bir ani giriş yaptım videoya. O yüzden birazcık <laughs> dikkatim dağıldı. Şimdi evet, hoş geldiniz. Kitapla başlayalım. Şöyle kitapla başlayalım. Rakibi de şöyle bir güzel dürtelim. Şunu da kesip bir base atsam aslında iyi olur. Kaplumbağa fight'ı dönecek. Hemen buraya full mana, full can döneyim. Bu seviyelerde iş yaparız. Gerçi hepsi çok cılız çarlar. Ama işte birazcık şeyden sıkıntı yaşayabilirim. Çuğ fiskesinden ve Gus'un kendisinden sıkıntı yaşama ihtimalim var. Eğer bunları düzgünce atlatırsam çok bir sorun yaşamam. Hadi be oğlum ya. Gitmeye çalıştım aslında da yetişemedim. Ona da yetişemedim. Ondan da asist alamadım. Oh! Mükemmel. Mükemmel abim, mükemmel. Bence önce burayı açayım. İttireyim daha doğrusu. Vur abisi bir tane şuraya yav. Tamam. Şu bence aşağıya oynayalım aga. Gel. Ölme ha. Geliyorlar harbiden manyak. Bu da ona girdi kule altına falan. Ne yaşıyorsunuz abim? Bu nasıl oyun sistemi? Ne oluyor? Ha? Erkan bir kola koy abim. <laughs> Ya biz gelin şuraya kesek de. Alttakine gideceğim.
Battle spell in cooldown.
Üzgünüm be agam. Üzgünüm, ne yazık ki yetişemedim. Yo, buraya geri çekil atmaya gerek yok. Çünkü minyonlar zaten her türlü gider yani. Bırak alayım bari. Ekmeğimizdeyiz. Bence oynarız ha. Ultisi yokmuş ama atlasa, pasif atsa, W atsa öldürürdü zaten. Her şekilde onu yerdi bence. Bak change'leri var. Carmilla'ları var. Bir de Bruno'ları var. Defleyebilirler yalnız. Ama bizde de Yuzong var. Anam vahşi güç zırhı çıkmış. İlk defa görüyorum. Çocuğu kestirmemiz lazım ya. Yine öldü. Yine öldü bu. Benim geldiğimi görüp bana güvenip devam ediyor sanırım. Sonra da turşu gibi ölüyor. Gus burada değil değil mi? Değil. Tamam, burada kimse yok. Ben şu kuleyi bir açayım da. Şöyle bir işimiz kalmasın artık. De bizim Clint çok geri düştü diyeceğim. 3500 farmı var. Lan o kadar ölüyorsun. Nasıl hala farmda öndesin sen? Ha? Hile, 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 hile. Şuradan çıkacak change. Salmam aga, bir daha geleceğim şimdi, bekle. Bruno soloda ADC'lerin çoğunu, hatta hepsini keser sanırım ya. Duvar rüzgarı varsa. Ama rakibin de varsa o ne olacak? Kardeş şaka mı ya? Allah aşkına uzaklaş benden, kurban oldum. Hah. <laughs> Ulan aldığım en güzel killlerden biriydi ya. Aa, çok güzeldi bence. Bayıldım. Az önceki fight'ta oyun bitti. Allah, yukarıda bir solo kill. En sevmediğimiz. Hadi bakalım.
A mortal soul many secrets.
Hocam. Hocam bugün sınav yapmayın ne olur. Hoş geldin. Bir aşağıdaydım bir de buradayım, bak gördün mü? Senin için geldim buraya ta.
Hop. Şöyle basalım. Güzel. Luo Yi'ye bayılıyorum be. Gerçekten bayılıyorum. Erken oyunu çok daha iyi oynama imkanım vardı da birazcık videoya geç girmenin verdiği rehavetle turşuluk oldu. Bay bay. Sal Osi dedi ama Osi salmadı. Bence bir tane kar sopası yapalım arkadaşlar. Cepte dursun. Bunları zaten her türlü hasarı vururuz yani. Yukarıda bir Gus turşusu var. Ama olduğu yerde base atıyor adam. Hepsi çıkmış buradan lan. Hay turşular. Güzel. Devam. Devam, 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 devam. W'sunu atması lazım. Tamam. Gel bekle bir. 2 saniye. Güzel. <laughs> Çık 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 çık. Bu canla buraya geleceğimi ben bile tahmin etmezdim ya. Evet, siparişimiz geldi. Tek başıma Gus'u kesme şansım yok. O birazcık sıkıntı. Gus'u şuraya atarsam Gus'tan büyük ihtimalle görüş alırım. Ama gerek yok. Belki de buraya gelmiştir bu arada. Tek başıma buraya gelmem doğru değil. Gus çünkü şu andaki itemleriyle de tekler yani. Her türlü tekler. Vur bakayım. Güzel. Agam korkuyorum be. Ulan vurduktan sonra tek yemedi. 31 canı kaldı. Tipe bak ya. Tutturamadım. Emin misin bu savaşı vermek istediğine? Genç. Güzel. Lord'a gir. Gir Lord. Elimizde Khufra, Yuzong ve Luo Yi var. Defleyemezler sanmıyorum. Çok büyük hatalar yapmazsak. Tamam. Gel bakayım. Hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk. Biz de seni bekliyorduk. Merhaba.
Sen de hoş geldin. Dur. Bak. Bu ulti çok tehlikeli bir şey ya. Aşırı tehlikeli yani. Hiç affı yok. Vuramıyorum agam. Uf. Kaşınıyor bak. Base atacağım. Sonra ultiyle zaten hızlı bir şekilde buraya tekrardan gelirim herhalde. Go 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 go. Şuradan hareket hızı bitene kadar çıkayım. Sonra ışınlanayım. Direkt kulenin içine doğru gidiyorum ya. Hiç affım yok abi. Saldırın. Saldırın low. Gitme. Gitti mi? Yalnız bizim ADC ile diğer çocuk öldü. Evet. Change defliyor. Problem başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Hop. <laughs> Arkadaşlar ben kaçar. Ben kaçar. Ben kaçar. Uzayacak gibi duruyor. Change sağ olsun. Birazcık canımızı yakacak gibi. Şimdi bu arkaya şöyle şuraya gitsek. Buraya biri gelmez mi? Beni yalnız bırakmasaydınız. Agalarım. Çok iğrenç bir yerde kaldım. Yani şunu ölmek için bir insan yapmamalı ya. Gerçekten yapmamalı yani. Hani 0-5 skoru bozayım diye mi yaptın? Ne yaptın? Bitirebilirler mi? Şu adam var ya giriyor güzelde de işte arkasında destekleyecek bir türlü pozisyon oluşmuyor ya. Aha. Tamam oynar. Oynar da bitmez ki. Ultiye basamıyor çocuk. Bu gerçekten bazen oluyor bu arada. Sahi sahi oluyor yani. Şimdi aslında parlayan asa yapmayacağım ya. Ama buraya gelmeden daha fazla minyon vardı sanki. Anam Lord'a girdiler. Yuzong sen ne yapıyorsun burada? King of the Hatay. King in the Hatay'mış. Kardeş gelemem ki oraya ben.
Yordam. Aa, çaldı, güzelsin.
Ally has slain Lord. Enemy has been slain. Request backup. End of the tyranny. Down. End of the tyranny. Initiate retreat. End of the tyranny.
<laughs> Güzel. Güzel.
Slain.
Hadi bitirelim şu oyunu ya. Boşa uzuyor ya. Benden demesi. Hemen buraları her tarafı iteceğim. Bana oyun yapmak isteyebilir. Ama yemezler.
Ignorant.
Bütün yükümü kullandım.
Killing spree. Enemy has been slain.
Bitti zaten. Güzel. <sighs> Temiz maçtı. Ulti oyunlarım bayağı iş yaptı bu oyunda.
Victory!
En son bir Luo Yi maçı atmıştım. O maç gibi bir maç daha oynayacağımı sanmıyorum. O maç mükemmeldi ya. Hiç durdurak bilmedim yani. Her taraftan çat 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 killer, oyun dominant falan filan. Bum bum bum. Evet, umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız videoyu beğeni atmayı unutmayın. Gus'a tek killini veren Paranoid'e de her beğeniler bir tokat olsun. Allah'a emanet olun.